Hard-fought game. They made a few more shots and a few more plays. That was really the difference.
Çok mücadeleci bir oyundu.
Second half
Bizden birkaç oldular. Aradaki fark bu acı.
of the result.
Yarıda açıkçası iyi savunma yaptığımızı söyleyemem. Ben de bence sonuçtaki büyük sebeplerden biri de buydu.
Obviously, we missed Scottie Wilbekin, who's a big part of our team, and you know, this missing him for this game is not so important as long as his injury is not serious. We'll see shortly. Hoping for the
Tabii bugün Scottie Wilbekin'i aradık. Maçın başında sakatlandı. Takımımızın çok önemli bir parçası. Onu belki sadece bu maçın kaybetmek çok önemli değil ama sezonun geri kalanı için durumuna bakacağız ve umuyorum ki çok ciddi bir şey yok.
got to put this one behind us and move forward.
2 gün sonra başka bir maçımız var. Bu maçı geride arkamızda bırakıp önümüze bakmamız gerekiyor.
A lot of momentum shifts.
Maçta bireysel yeteneklerin belirleyici olduğunu gördük. Birebir savunmada kötü savunma yaptığınızı düşünüyor musunuz? Hücumda da kötü.
I really think that we defended not well in the second half, as I said.
Yani bir daha tekrarlıyorum. İkinci yarıda iyi savunma yapamadık.
And Pilsen is a very long, athletic, deep team that makes it hard for you on offense. And certainly, you know, that was part of the reason we had some troubles, but we scored 80 plus points in an away game that we're capable of defending. You know, you give yourself a chance to win, but we did in the second half.
Diyorlar. Yeni kurulu bir sonucun sebeplerinden biriydi. Deplasman maçında 80 sayının üzerinde sayı attık. Bu kötü değil ama savunma yapmamız gerektiği gibi yapabilseydik iyi bir sonuçla ayrılabilirdik sahadan.
Başka soru arkadaşlar? İki soru var. Birinci soru, Žižić bugün yine harika bir maç oynadı. Euroleague kariyer rekorunu kırdı. Onun oyunu hakkında ne söyleyeceksiniz? İkincisi de Cuma günkü rakibiniz Žalgiris Kaunas bu 19. hafta maçını dün oynadı ve sizden bir gün daha fazla dinlenme imkanı olacak. Bu konuda düşünceniz nedir?
First of all, you're right. Ante played a great game, and he's a great young kid and a great young player.
Ante konusunda çok haklısınız. Bugün harika oynadı. O çok iyi bir genç oyuncu. Bugün harikaydı.
Regarding the schedule, no complaints. You know, this is we've talked about this being an NBA type schedule. Accepting that, there's no reason to complain about anything in the schedule. Just go home, get some rest, lace them up tomorrow, get ready to play. That's it. That's excuse making is for losers, not for people that want to be professionals.
Şeye gelince, haftalık programa, takvim konusuna gelince ya bir şikayetimiz yok. NBA tipi bir takvimle maçların oynandığını daha önce konuşmuştuk. Bu konuda şikayet etmeyeceğiz. Yani yarın yapacağım şey, şimdi evimize gideceğiz. Biraz dinleneceğiz ve yarın tekrar kıyafetlerimizi giyip işe koyulacağız. Bahaneler yani kaybedenler içindir. Bir bahanemiz yok. Yani bir şikayetimiz yok bu konuya karşı. Bahane olarak kullanmıyoruz.
Honestly, overall, pretty high level game today. You saw two pretty good teams, high level basketball today.
You lost for short time against this team this season. Do you think it's just athleticism?
You got a question or you got comments to make? I'm just wondering what you're.
I'm just asking the reasons why you lost for short time against the team this season that you know very well.
I guess they played better. Does that satisfy you or no?
Koç şunu söyledi. Yani dürüstçe söylemem gerekirse çok yüksek kaliteli bir Euroleague maçı oldu. Son soruda Mete'nin sorusu da ya bu takıma Anadolu Efes'e bu sezon 3. kez kaybediyorsunuz. Bir sebebi var mı? Koçun cevabı kısaydı. Bizden daha iyi oynadılar bugün. Tamam mı? Teşekkürler. Thank you coach.
For us, and we are happy because we win now. We still stay in the race position in the playoff,
Herkese iyi akşamlar. Bizim için çok önemli bir maçtı ve galibiyetti. Çünkü playoff'a giden yolda ki pozisyonumuzu korumamız için çok önemliydi.
especially because we have a very tough schedule of the 5 games, 4 away with very difficult teams.
Özellikle 5 çok zor takımlara karşı, güçlü takımlara karşı 5 tane maçımız var.
I think today we play very good, but we have great problem with offensive rebound, where they all game play very good, and they have 19 offensive rebounds, and that was the big problem during the whole game.
Bence bugün iyi oynadık ancak hücum reboundlarında bazı sıkıntılar yaşadık. 19 tane hücum reboundu aldılar ve bu önemli bir büyük bir problem açıkçası.
But finally, we play good offensively also, and they have a bad percentage of the shot, which talk about our defense. I think we are solid in the defense 1-to-1. We are solid on defense of close shots, these 3-point shots. But what I said, very important game. Now we must think about the next game.
Bugün hücumda da iyi oynadık. Aynı zamanda onlar onların hücumlarında çok yüzdeli atışlar. Ama tabii ki bu da bizim aslında iyi savunma yaptığımızı gösteriyor vesaire. Savunma yaptığımızı düşünüyorum ve dediğim gibi maçı kazandık ve önemli bir galibiyetti bizim için.
In the third quarter, the whole game was like based upon the four balls, and your team was almost like dominated by Heurtel and Granger. Or
I don't understand you very good, sorry.
In the third quarter, Heurtel and Granger take a lot of shots all this season. And Dumbo, are you with or
When you say this looking like, I don't see this. I don't see this because we many times when we have a ball last 2-4 seconds, it's not easy found the easy play. So when we play with the problem with the clock, they have ball in the hands and they take these shots. So sometimes it's bad. Today no, because they take good decisions. Today is not today. But also today many shots take Brandon Paul.
Bunu söylediğin zaman bencilce oynadılar gibi düşünülebilir ama böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Özellikle hücumun son 4-5 saniyesinde top ellerindeyken top atışı yapmada karar almaları gerekiyordu ve bugün doğru atışlar yaptıklarını düşünüyorum ve doğru kararlar aldıklarını düşünüyorum. Ama aynı zamanda Brandon Paul da örneğin topu oldukça kullandı.
Also, the way how Darüşşafaka played, situation of the pick and roll, provocate these shots. You know, they play defense very deep with big men. So our shots, I think mostly was good shots. We score 90 points without run too much. So with performance in offense, I think we play good.
Aynı zamanda Darüşşafaka'nın pick and roll'de kullandığı savunma yöntemi de aslında oyuncularımızı şuta yönlendirdi. Çünkü uzun adamlar içeride kalıyordu. Yapmamız gerekiyordu ve bugün 90 sayı attık ve çok fazla temposuz, çok fazla tempolu oynamadan yaptık, bunu gerçekleştirdik.
Coach, congratulations for the win. I have two questions. First, at Beşiktaş tonight against Darüşşafaka, your team did an amazing job in offense, especially. Do you think your team finally finding their top performance in offense? And also, you are going to play against CSKA in away game, but they played yesterday, and you have to go to Russia, and you have almost 1.5 day. What do you want to say about this tough schedule?
Also, we have before this game away Panathinaikos, and after that, after the CSKA, we have Red Star. But the schedule is how is. So the last 10 games we have much more games at home. So we must thinking just the game, first game. Now it's CSKA only game what we can thinking.
Losing yesterday, CSKA will be more difficult to surprise him, but we can thinking in other way. This is one opportunity. We must try to play better possible, but we know how it's difficult to play against, for me, best team in Europe.
Bundan önce de aslında Barcelona ve Panathinaikos'a karşı oynadık. Önümüzdeki maç CSKA ile ve daha sonra Kızılyıldız'a karşı bir maç oynayacağız. Ama program bu şekilde ve program bu şekilde diye düşünemeyiz. Önümüzdeki maça bakıp kazanmak için sahaya çıkmalıyız. Aynı şekilde CSKA maçında da bu şekilde çıkacağız.
About offense?
Okay, today we play much better 5 against 5 in the half court because every team now the tough team is a smart team with a great capacity stop us to run. So this is something what we improve and try to improve because running is not easy to play all days. So I think we, like your friend said, maybe sometimes looking like how point guard take decision too much, but I think it's what the team expect.
Bu konuyla ilgili bugün 5'e 5 hücumda iyi oynadığımızı düşünüyorum. Çünkü karşısına çıktığımız bütün takımlar, akıllı takımlar koşarak oynamak. Bugün de bu tarz hücumlarda iyi oynadığımızı düşünüyorum. Ve bu sayede kazandık bence.
Okay.